Merhaba. Bugün bir Windows kullanıcısı olarak Linux'u deneyeceğim. Evet, bu videoda kullanacağım dağıtım Zorinos olacak arkadaşlar. İlk öncelikle Zorinos'un nasıl yüklendiği hakkında hiçbir bilgim yok. O yüzden birazcık araştırma yapacağım. Evet, birazcık araştırmadan sonra nasıl kurulacağını öğrendim ve şu anda kurulumunu yapıyorum. Kurulum ekranı ilk açıldığında Windows'tan gerçekten daha kolay ve daha basit bir şekilde görünüyordu. Hatta daha güzel demiştim. Fakat bu kolaylık disk seçimine kadar sürdü. Burada kendimi ilk defa bilgisayar kullanıyormuş gibi zannettim. Bu ekranı geçmek 10 dakikadan fazla süremi aldı. Geçtim. Evet, bundan sonrası artık normal kurulum olduğu için direkt bilgisayarın ilk açılış ekranına atlıyoruz. Giriş ekranı gayet güzeldi. Açıkçası Windows'tan daha çok beğendim. Bilgisayar açıldığında bizi bir rehber karşıladı ve bu gerçekten çok iyi bir özellik. Neler yapabileceğimi anlattı. Tur bittikten sonra birazcık bilgisayarı gezdim. Böyle ayarlara falan baktım. Uygulamalara baktım. Sonrasında özelleştirme seçeneklerine falan baktım. Yani anlayacağınız bilgisayarı tamamen gezdim. Ve hakkında biraz bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Bilgisayarda gezinirken Windows program desteği diye bir şey buldum. Ve onu indirmeye karar verdim. Fakat indirirken bir şeyle karşılaştım. Program indirirken parola istiyor. Çok garip ama aslında güvenlik açısından çok güzel bir şey. Program çok yavaş yüklendi. O da yüksek ihtimal ben sanal makine kullandığım için olabilir. O esnada ben de sisteme özelleştirmeyi buldum ve birazcık onları denedim. Programlara bakarken ekran alıntısı aracını açtım ve o da gerçekten bayağı iyiymiş. Böyle sürükleyerek istediğiniz yerin fotoğrafını alabiliyorsunuz. Ve ayrıca boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzelmiş.
Programı yüklemek tahminimden daha uzun sürdü. Yaklaşık 10 dakikamı götürdü. Yüksek ihtimal bu sanal makinede denediğim için olabilir, bilmiyorum. Sonunda ya. 5 dakikadır bekliyorum. Güvenlik duvarı yapılandırması. Bu ne ya? Aa, <laughs> sonrasında birazcık uygulama mağazasında gezdim. Uygulama mağazasında Discord da vardı. Fakat sonrasında Discord'un erişim engeli yediğini hatırladım ve yüklemekten vazgeçtim. Tabii ki de alışık olduğumuz üzere Google Chrome indireceğim. Direkt. Çünkü biz Google Chrome'a alışmışız. Brave'den Chrome'u yükledikten sonra açtım. Fakat açınca beni başka bir yükleme ekranı karşıladı. Windows'taki gibi hemen başlamadı. Tabii ki kur deyince de yine şifre istedi. Evet, Google yüklendi. Güzel. Görev yöneticisinin adı sistem gözlemcisi olarak değişmiş. Çok değişik. Ve görev yöneticisi çok değişik. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya da ben anlamıyorum, bilmiyorum. Windows'takine alıştığım için bu bana çok garip geliyor. Chrome gözüme çok farklı göründü. Yani Windows'takinden daha farklı göründü. Bunun sebebi de yüksek ihtimal Linux'a uyarlanması. Yapacak bir şey bulamayınca canım çok sıkıldı. Ben de masa üstüne bir tane TXT dosyası oluşturdum ve içine birkaç yazı yazdım. Yazı fontu değişmiyor mu acaba? Yoksa sadece tek yazı fontu bu mu? Ona bir bakacağım. Renk şeması istemiyorum. Heh. Evet, değişiyormuş. Güzel. Yeni klasör oluşturacağım. Klasör boş. Güzel. Yani çok kötü değil. Şişeler ne lan? Şişeler diye uygulama var. Ne bu? Windows yazılımı Linux üzerinde nasıl oluyor?
Ha? Kapat. Kapanmaz değil mi şimdi? Kapat. Uç birim. CMD'nin adını uç birim yapmış. 5 dakikalığına bir yere gidip geldim ve bilgisayar kilitlenmiş. Bu da gerçekten önemli bir güvenlik. Evet, Linux deneme videomuz sona erdi. Yani Linux hakkında çok bilgi edindim. Yani çok bilgi edinemedim fakat birazcık da olsa bilgim olmuş oldu Linux'la alakalı. Linux çok kişiselleştirebilir. Windows'tan daha iyi kişiselleştirme konusunda. Tasarım konusunda daha iyi. Fakat günlük kullanım, günlük hayattaki kullanım açısından bence Windows daha kullanışlı. Çünkü Linux'ta tüm programlar desteklemeyebiliyor ve bazı programları indirmek için terminalde uğraşmanız gerekiyor vesaire. Onlar yerine bence Windows daha kullanışlı. Yani Linux'u bir ay kullansam bile ben Linux'a geçmem. Windows'ta kalırım, onu diyebilirim. Şimdi Linux kullanıp da beni kötüleyenler olmasın yani. Şimdi benim dediklerim yanlış da olabilir. Bazı kişiler bu videoyu Linux kullanarak izliyor olabilirler. Bana göre bu benim tercihim arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bence günlük kullanım açısından Windows daha güzel, daha kullanışlı geldi açıkçası. Fakat tasarım konusunda Linux daha önde. Kişiselleştirebilir konusunda Linux daha önde. Bir de güvenlik konusu var. Hani sürekli ya bir uygulama açarken ya da bir uygulama yüklerken her seferinde şifre istiyor. Aslında bu şifre istemesi iyi bir olay güvenlik açısından. Ama bir süre sonra da insan şifreyi girmekten yoruluyor, bıkıyor. Ara sıra yani orada bir seçenek olsa, mesela şu süre boyunca hatırlatma diye bir seçenek olsa aslında daha güzel olabilirmiş. Sistem çok yavaştı. Hani kurulumdayken veyahut da bir uygulama yüklerken çok yavaştı. Belki de bu sanal makineden kaynaklanıyordur. Orasını bilemiyorum. Çünkü gerçek bir bilgisayarda denemedim ben bunu. Gerçek bir bilgisayarda da bir ara deneyeceğim arkadaşlar. Evet, benim tercihim hala da Windows diyorum. Ve videomuzun sonuna geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.
Video bu kadardı. Gerçek bir bilgisayara indirip birkaç gün kullanmamı ister misiniz? Yorumlara istediğinizi ve kaç gün kullanmamı istediğinizi yazın. O videoyu yorumlarınıza göre yapacağım.